Birazdan yakınlaşınca, bana sıra gelince göstereceğim. Gerçekten de şöyle, hatta şöyle çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. <laughs> Burada bir güzellik var. Daha önceki yıllarda olmayan bir şey var. Buradaki yöneticiler çok güzel bir uygulama yapmışlar. Mekke Belediyesi şöyle Mekke'ye en yakın mikat bölgesi olduğu için en yoğun olan Ramazan ayında, özellikle bu sene Ramazan ayında çok kalabalık, inanılmaz kalabalık. Namazı kılınıyor aynı zamanda mescit olduğu için Hazreti Ayşe. Evet, buradan direkt Mekke bus şu karşıda. 2025'te Mekke tarihinin en kalabalık günlerinden birini yaşıyor. Özellikle akşam vakitlerinde, yatsı, teravih vakitlerinde ve sabah vakitlerinde inanılmaz trafik var. Trafik yoğunluğu İstanbul'u aratmıyor. Saat 3 gibi başladığımız umre yaklaşık şu anda 7'yi 8 geçiyor. Tabii arada sabah namazı da vardı. Şimdi otobüslerimize binelim. Gidelim. İnşallah Harem-i Şerif'e, Beytullah'a, Kabe'ye. Yani her şey eleştiriliyor ama bence eleştirilecek şeyden daha çok takdir edilecek şeyler var. O yüzden mükemmel bir hizmet. Her geçen gün daha ileriye gidiyor buradaki hizmet kalitesi. Şimdi daha yakından gösteriyorum size. Evet, ikinci umremizi yapmak üzere Ten'im Mikat bölgesindeyiz. Burası Harem-i Şerif'e 7 kilometre uzaklıkta. Mekke'ye en yakın mikat bölgesi Hazreti Ayşe Mescidi. Hazreti Ayşe annemizin mescidi. Şimdi ihram namazımı kılıp ikinci umre için gideceğim. Şöyle göstereyim. Burada Mekke'ye en yakın mikat bölgesi olduğu için en yoğun olan, Medine'den gelenler için Zulhuleyfe en yoğun. Burada da Mekke'ye yakın olduğu için en yoğun olan mikat bölgesi. Mikat yani harem sınırına, ihrama girmek için olan sınır bölgesi anlamına geliyor.
Şu anda Hazreti Ayşe Mescidinde iki rekat ihram namazını kılıp ihrama girip daha sonra Allah nasip ederse ikinci umremi yapacağım. Normalde haremde olan birisi hemen kolaylıkla buraya gelebiliyor. Taksiyle gelinebiliyor. Aynı zamanda otobüs var. Otobüslerle gelinebiliyor. Yani buraya gelip istediğiniz kadar umre yapabilirsiniz. Yoğunluğu görüyorsunuz. Tabii şu anda Ramazan olduğu için teravih namazı kılınıyor aynı zamanda. Mescit olduğu için Hazreti Ayşe Mescidinde. Bakalım müsait olan bir yerde ihram namazımızı kılacağız inşallah. Evet, buradan direkt Mekke bus şu karşıda görüyorsunuz. Orada bilet satılıyor, biletler satılıyor. Buradan şu metrobüslerle direkt Mekke Tenim arasında şey var, seferler var, görüyorsunuz. Ya buraya ister bireysel gelin, ister turla gelin. Mekke'den en kolay şekilde sürekli olarak ihrama girebileceğiniz, sürekli olarak umre yapabileceğiniz bir nokta burası. En yakın nokta. Şurada da biraz önce göstermiştim. Harem burada sona eriyor. Burada başlıyor. Şimdi harem bölgesine girmiş olduk. Şimdi otobüslerimize binelim. Gidelim. İnşallah Harem-i Şerif'e, Beytullah'a, Kabe'ye, orada umremizi yapalım. İhram namazımızı kıldık. İhram namazından sonra şimdi Kabe'yi tavaf edeceğiz. Daha sonra say yapacağız. En son tıraşımızı olup ihramdan çıkacağız.
Burada da turla gelen umrecilerin tur otobüsleri var. Evet, Ramazan 2025'te Mekke tarihinin en kalabalık günlerinden birini yaşıyor. Özellikle akşam vakitlerinde, yatsı, teravih vakitlerinde ve sabah vakitlerinde inanılmaz trafik var. Trafik yoğunluğu İstanbul'u aratmıyor. Normal diğer mevsimlerde daha rahat oluyor ama Ramazan ayında, özellikle bu sene Ramazan ayında çok kalabalık, inanılmaz kalabalık. Hem yaya kalabalığı, hem tur otobüsleri, hem şahsi araçlar. Herkes tabi Beytullah'a, Kabe'ye doğru akın akın gidiyor. Bütün yönler o yöne doğru.
İşler yoğun oluyor. Pazarcılık falan. Bir de yazın olduğu zaman yaz.
Evet, saat 3 gibi başladığımız umre yaklaşık şu anda 7'yi 8 geçiyor. Tabi arada sabah namazı da vardı. Bitti. İçeride mataf alanında ve say alanında özellikle çekmedim. Hiçbir görüntü yok orayla ilgili olarak. Burada bir güzellik var. Daha önceki yıllarda olmayan bir şey var. Buradaki yöneticiler çok güzel bir uygulama yapmışlar. Mekke Belediyesi şöyle birazdan daha detaylı göstereceğim. Şöyle hemen çıkışta ücretsiz, ihramdan çıkan erkekler için ücretsiz berberlik hizmeti veriyor. Yani gerçekten muhteşem bir hizmet. Çünkü daha önce ileride bir ara berberler vardı. 10 riyal, 20 riyal pazarlık olunca işte 5 riyal Belki ama genellikle 10-15 riyal arasında oluyordu ve inanılmaz kalabalıktı ve çok da sıhhi şartlarda değil, yani çok hijyenik değildi. Buradaki hizmet o kadar profesyonel ki her tıraştan önce dezenfekte ediyorlar. Birazdan şöyle, hatta şöyle çok güzel mobil arabalar var. Yani şeyler de, berberler de profesyonel berber. Şöyle göstereyim. Birazdan yakınlaşınca, bana sıra gelince göstereceğim. Gerçekten de şahane bir hizmet. Yani her şey eleştiriliyor ama bence eleştirilecek şeyden daha çok takdir edilecek şeyler var. O yüzden mükemmel bir hizmet. Her geçen gün daha ileriye gidiyor buradaki hizmet kalitesi. Şimdi daha yakından gösteriyorum size. Burada böyle bir sıra var. Say alanından çıkan buraya geliyor. Hemen şu karşıda da şöyle bir sıra var. Evet, namazdan selam ile çıkılır. İhramdan tıraş ile çıkılır. Tıraşımız olup biz de ihramdan çıkacağız. Umremiz nihayete ermiş olacak inşallah. Ya görüyorsunuz o kadar hijyenik ortam. Her tıraştan sonra şöyle dezenfekte ediliyor. Sıra bana geldi. Neresi? Evet, şimdi sıra bana geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm.
Selam.
<laughs> Berber arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah. Şöyle göstereyim.